Biliyor musun?
Acı haberini de.
Armut ağacına hesap yazın.
Öyle değil oğlum, öyle başlamıyorum.
Hastane kapısına bir gir ya. Sen bir gir be.
Hastanenin kapısına kar doldu, gafil düştüm yüreğime dert oldu. Hastanenin kapısına kar doldu, gafil kaldım yüreğime dert oldu. Anam hastaneye yatmam diyordu, hastanenin köşeleri yoğurt oldu. Anam hastaneye yatmam diyordu, hastanenin köşeleri yoğurt oldu. Açma pencereyi değmesin yeller, bugün efkarlıyım ne bilsin eller. Köyüme varınca veremlidirler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Köyüme varınca veremli derler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Biliyorum annem ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme.